Tasarım alanında yol çizilmesi. Elektronikte elemanlar arasındaki bağlantılar iletkenler yardımıyla yapılır. Normal şartlarda bu bağlantıların iletken kablolarla yapılması birçok sakıncaya sebep olur. Bu yüzden baskı devrelerde elemanlar arasındaki bağlantılar bakır yollar yardımıyla yapılır. Bu yolların kalınlıkları taşıdıkları akıma bağlı olarak değişir. Çok karmaşık devrelerde bu yollar birden fazla katman kullanılarak yapılır. Çizim alanına yol çizilmesi. 1. Çizim alanına yol çizmek için öncelikle çizim yapılacak yüzey katman seçilmelidir. Baskı devrelerimizi genellikle tek katlı olarak bastığımız için Bottom Copper seçeneğini kullanacağız. Bottom Copper seçeneğini seçmek için katmanlar arasından buradaki ok tıklanarak açılan listeden Bottom Copper tıklanarak seçili hale getirilir ve pencerede o an için aktif olan katman ismi gözükür. Program ekranının sol alt kısmında bulunur. Aşağı bakan ok tıklanarak açılan listeden seçilir. Daha sonra sol taraftaki araç çubukları içerisinden Trace Mode seçeneğine tıklanır. Şu seçenek Trace Mode. Hemen sağ tarafta açılan listeden çizim yapacağımız çizgi kalınlığını seçeceğiz. Şöyle Trace modu buradan seçtik ve hemen şuraya yollarımızın ölçüleri gelmiş oldu. Trace mode yol çizmek için tıklanır. Açılan bu listeden çizilecek yol kalınlığı seçilir. Çizgi kalınlığı seçildikten sonra farenin imleci değişir ve kalem şeklini alır. Çizime farenin sol tuşu ile başlanır. Çizgi sonlandırılmak istendiğinde önce sol, sonra sağ tuş tıklanır. Buradaki çizgi kalınlıkları yukarıdan aşağıya bu şekilde olmaktadır. Yani default şu kalınlıkta iken bridge şu kalınlıkta, T8 şu kalınlıkta, T500 bu kalınlıkta, T400 bu kalınlıkta. Trace mode seçildi. Açılan listeden T70 kalınlığındaki yol tercih edildi. Bunu çizmek için, şu hattı çizmek için Farenin sol tuşu ile buraya tıkladık ve sağa doğru fareyi çektik. Sonra burayı sol fare ile tıkladık. Sonra faremizi çektik. Şurayı tıkladık. Her tıklamamızda, burayı tıkladığımızda bu hat çizildi. Geldik burayı tıkladık. Bu hat çizildi. Ve buraya geldik. Buraya tıkladık. Farenin sol tuşuyla bu hat çizilmiş oldu. Sonra geldik. Burayı tıkladık. Farenin sol tuşu ile şu hat çizildi. Geldik burayı tıkladığımızda da bu hat çizildi. Farenin sol tuşuyla buraya tıkladık. Bu hat çizildi ve sağ tuşu peşinden tıklayarak çizimi bitirdik. Track yol özelliklerini değiştirmek. Bir yolu çizdiğimizde o yol illa da öyle kalmak zorunda değil. İstersek o yolun özelliklerini değiştirebiliriz. Bunun için bir çizim alanına çizmiş olduğumuz bir çizginin özelliklerini değiştirmek istediğimizde ilgili çizgi farenin sağ tuşu ile tıklanır. Açılan menüden çizgi ile ilgili değişiklikler yapılır. Karşımıza bu menü geliyor. Bu menüde Drag Routers seçeneğinin anlamı pin uçları sabit kalmak koşulu ile seçilen yol taşınır. Yani bağlantı uçları sabit kalır, yolun yeri değiştirilir. Modify Router ile fare imlecinin bulunduğu noktadan çizime başlayarak çizgiyi modifiye eder. Fare imleci ile tıklanan noktadan çizime başlayarak çizgi modifiye yani yenilenir, değiştirilir. Delete Routers seçilen çizgiyi siler bu komutumuz. Copy Router seçilmiş olan yolun pinleri ile birlikte kopyalanmasını sağlar. Move Router seçilen yolu pinleri ile birlikte istenilen noktaya taşır. Change Layer seçili çizginin bulunduğu katmanı, yüzeyi değiştirilir. Yani seçili çizgiyi katmanlar arasında yerini değiştirme işlemini Change Layer ile yapacağız. Change Track Style bu seçenek ile yine bir alt menü açılır ve bu menü yardımı ile çizgi kalınlığı değiştirilir. Yani çizgimizin kalınlığını ince iken biraz daha kalın veya kalınken daha ince duruma getirmek için o çizgi üzerinde sağ tıklıyoruz. Açılan bu menüden Change Track Style'e tıklıyoruz ve açılan listeden istediğimiz kalınlığı seçerek çizgimizin kalınlığını değiştirmiş oluyoruz. Change Via Style seçmiş olduğumuz yol üzerindeki viaların özelliğini değiştirmeye yarar. Mitre seçmiş olduğumuz yoldaki 90 derecelik dönüşleri kırar.
Unmitre seçmiş olduğumuz yoldaki dönüşleri 90 derecelik dönüş haline dönüştürür. Set Mitre Depth, mitrede kırılan dönüş açısını gösteren yeni bir pencere açılır. Trim to Vias, seçilen çizgide farenin imlecinin bulunduğu noktadan ilk via noktasına kadar olan bölümü seçili hale getirir. Trim to Current Layer, hangi katmanda çalışılıyorsa çizginin o bölümünü seçili hale getirir. Trim to Single Segment, seçili çizgide farenin bulunduğu konumdaki iki segment arasını seçili yapar. Trim Manually, bu seçenekle birlikte farenin ucunda beliren çizgiyi seçili hale getirmek istediğimiz kısma dokundurduğumuzda o bölge seçili olacaktır. Change Layer tıklandığında seçili çizginin bulunduğu katman yüzeyi değiştirmemize olanak sağlayan bir liste açılır. Şu şekilde. Bu liste içerisinden istediğimiz katmanı açılan bu listeden hangi seçenek tıklanırsa seçili çizgi o katmana, yüzeye aktarılmış olur. Top Copper üst katmandır. Bottom Copper alt katmandır. Change Trace Style, bu seçenek ile çizgi kalınlığını değiştirmemize olanak sağlayan bir liste açılır. Şu an hali hazırdaki çizgimizin kalınlığı T60. Açılan bu listeden istenilen seçenek tıklanarak çizgi kalınlığı değiştirilir. Örneğin burada T20'yi tıkladığımızda kalın bir çizgiden daha ince bir çizgiye geçmiş olacağız.